Bakın, meslekler artık yok olacak. Yani eczacılık gibi, doktorluk gibi, mimarlık gibi, öğretmenlik gibi meslekler kalacak. Problem değil. Doktor olabilirsiniz, mühendis olabilirsiniz, mimar olabilirsiniz. Evet, bunlar her zaman olacak ama bütün bu mesleklerin dışında bilmediğimiz, daha hala öğrenmediğimiz, daha hala tahmin bile edemediğimiz, tahayyül bile edemediğimiz yeni meslekler var. Çocuklar, gençler, gerçekten bu yeni mesleklerin ne olduğunu öğrenin. Diplomanızın önemi yok. Hangi okuldan mezun olduğunuzun önemi yok. Renkli bir dünya aslında Japonya'da gördüğümüz bu ışıklarla dolu dünya var ya, aslında sizin içinizde, sizin kendi benliğinizde. Çünkü yetenekleriniz var, kişiliğiniz var, karakteriniz var. Diplomanın bir önemi yok gerçekten. Hangi okuldan mezun olduğunuzun önemi yok. Üniversitelerimizin çoğu, evet biliyorum hepiniz üniversitelerden mezun olmak istiyorsunuz ama çoğu tabela üniversitesi. Annenizin babanızın parasını çalmak için var, ticari olmak için var. O üniversiteler aslında insan yetiştirmek için yok, para kazanmak için var. Düşmeyin bu tuzağa. Diyelim ki gittiniz, diplomanızı aldınız. Geleceğin mesleklerinde neye bakacaklar biliyor musunuz? Kişiliğiniz var mı? Bir tutkunuz var mı? Bir hayaliniz var mı? Bunları gerçekleştirebilmek için bir vizyonunuz, gerçekten kendinize ait bir başarabileceğiniz bir hedefiniz var mı, bunlara bakacaklar. Bunlarla ikna edeceksin işverenini. Eğer işveren sana bütün bu özelliklerinden dolayı prim vermiyor mu? Dijital çağda alıyorsun laptopunu, alıyorsun akıllı telefonunu, oturuyorsun bir kafeye ve yeni mesleklerin ne olduğunu araştırdıktan sonra ya kodlama, ya yazılım, ya algoritma ya da o mesleklerin geliştirdiği başka iş kolları, iş alanları, nerede sana ihtiyaç var, ne satabilirsin, nerede var olabilirsin, hangi ürünü üretebilirsin, sana bağlı. Ama eğer illaki garantili bir maaşım olsun diyorsan, dünyayı keşfetmek bana göre değil, zaten bunun için param da yok, bunun için heyecanım da yok, bunun için öyle bir hedeflemem de yok, benim karakterim de böyle oluşmadı zaten, risk almak istemiyorum diyorsan, kişiliğini geliştir önce. Yani yapabileceğin en iyi şey kendine yatırım. Hakikaten diplomadan daha önemli olan farklı olabilmek, farklı düşünebilmek, herkesin yaptığından başkasını yapabilmek. Sıyrılman lazım. O sıyrılabildiğin yerde fark yaratman lazım. Yarattığın farkı gösterebilmen lazım. Bir köyde mi yaşıyorsun mesela? Bir çeşme oraya nasıl yaptırılır? Onu düşün. Bir kasabada mısın? Belediye daha iyi nasıl çalışabilir? Çöpleri nasıl daha iyi toplar diye kafa yor. Bir şehrin içinde misin? O şehirdeki başka gençlerin ne ihtiyaçları var? Ona odaklan. Eğer odaklanırsan kendi neonlarını yaratırsın. Kendi ışıklarını bulursun. Kendi ışığını bulduğun andan itibaren o yepyeni kurgulanmış dünyada sana mutlaka yer var. Ama o yeri keşfetmeden önce dünyaya bak. Orada neon ışıkları var. O neon ışıkları aslında senin içinde, bunu bil.